Herkese merhaba.
Merhaba Zeynep, nasılsın?
İyiyim.
Ne tanıtıyoruz?
Ee, yeni aldığımız akıllı tartı.
Evet arkadaşlar, Xiaomi'nin akıllı tartısını aldık. Ee, vücut değerlerini ölçen bir tartı. Biz oldukça memnun kaldık. Çok kısaca size tanıtmak istedik tartımızı. İçinden çıkan kullanım kılavuzu İngilizce olduğu için biraz e, anlamayabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim size. dört tane ince kalem pille çalışıyor. Tek yapmanız gereken bu. Daha sonrasında bu tartıyı kullanmak için bir tane uygulaması var. Neydi bu uygulamanın ismi Zeynep'ciğim?
Mi Fit.
Evet arkadaşlar, Mi Fit diye bir uygulaması var bakın. Şurada görüyorsunuz Mi Fit uygulaması. Şimdi sen tartıyı yere koyar mısın? Hemen nasıl kullanıldığını gösterelim isterseniz. Arkadaşlar tartıyı yere koyuyorsunuz. Bakın dört tane metal yer var. Buraya ayaklarınız dört yere gelecek şekilde çıplak ayakla çıkmanız gerekiyor. Çıkalım mı Zeynep'ciğim? Çıplak ayakla çıkmanızın sebebi şu. E, elektromanyetik dalgalar gönderiyor cihaz size. Ve bu elektronik manyetik dalgalar sonrasında vücudunuzun yağını, e, suyunu, her şeyini tam olarak ölçüyor. Bakın şu anda ölçme işlemini yapıyor, görüyorsunuz. Bir kısa süre bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü şu anda e, sadece kiloyu ölçmüyor. Vücuda göndermiş olduğu elektronik manyetik dalgalarla vücudunuzun içerisindeki işte su oranını, yağ oranını, protein oranını ölçüyor.
Evet.
Biz bunu doğru mudur ya da e, gerçek değerler midir diye biraz araştırdık. Genelde şu e, diyetisyenlerde ve diyet merkezlerinde bulunan akıllı tartılarla oldukça yakın değerleri ölçtüğü konusunda e, geri bildirim aldık. O yüzden de bu tartıyı kullanma ve alma kararına vardık arkadaşlar. Şimdi burada bakın altta tam birazcık çıkmadı ama bakın görüyorsunuz. Bu kimdir? Zeynep. Zeynep'i seçiyorsunuz. Bakın şu anda e, telefonu kurarken, daha doğrusu uygulamayı yüklerken Zeynep'in biz boyunu girdik, yaşını girdik ve kişinin boyuna ve yaşına göre de bilgilerle güncelliyor. En son Zeynep'in şu andaki vücut puanı seksen beş arkadaşlar. Bakın elli bir kilo. Vücudunun yüzde yirmi sekizi yağ, yüz otuz dört kilo kas var. yüzde ellisi su. Normal diyor bakın. Protein değeri yüzde on altı. Bu da normal. Bazal metabolizma yaşına göre ve kilosuna göre, boyuna göre olması gereken değer. İşte visceral yağ oranı, kemik kütlesi, ideal kilosu elli bir olması gerekiyormuş Zeynep'in yaşına ve boyuna göre. Zeynep elli bir nokta on beş, yani yüz yüz elli gram fazlan var Zeynep'ciğim. Burada çok güzel arkadaşlar, tüm verileri kaydediyor. Tüm verileri kaydettiği için e, siz her zaman kendinizi görebiliyorsunuz. E, bakın örnek veriyorum, bu benim değerlerim. Benim kilom biraz fazla olduğu için onu da göstereyim size. Diğer normalde benim yaşımda kullanan kişilere göre yüzde yedi daha zayıfmışım diyor galiba. Bakın burada vücut kitle endeksiniz onu gösteriyor. Olması gereken değer kaç, sizin kitle endeksiniz kaç, hepsini görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Bu şekilde bakın işte tekrardan şunu göstereyim. Biraz detay bilgi versin bize. Burada uyku değerlerinizi, yattığınız, kalktığınız yürüyüş bilgilerinizi görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar şöyle. Benim vücudumda da yüzde otuz iki oranında yağ var. altmış altı kilo kas diyor. yüzde kırk yedisi su. Aşağıya indiğiniz zaman, daha doğrusu bunların detaylarına da girip inceleyebiliyorsunuz. Bakın vücut kitle endeksi otuz nokta dokuz. Normalde olması gereken yirmi beş. Aslında benimkisi biraz yüksek. Vücut yağı yüzde otuz iki. Ee, normal olması gereken aralık e, on sekiz ile yirmi üç arası olması gerekiyor ve yaklaşık bakın on kilo yağ kaybetmem gerekiyor diyor. Vücudumdaki su oranı yüzde kırk yedi nokta dokuz. Bunun da olması gereken değer elli beşin üzerinde olması gerekiyor. İşte protein miktarı. Protein miktarını da görebiliyorsunuz buradan. E, bu metabolizma hızınızı gösteren bir değer. Benimkisi biraz yavaş. Yani iki bin yüz olması gerekirken bin dokuz yüz kırk. Ve buradaki güzel noktası şu arkadaşlar. E, her türlü bilginizi görebiliyorsunuz. Bunu birazcık ölçüyorsunuz. Mesela burada vücut yaşım elli üç, daha önce elli sekizdi. Biraz yürüyüş yaptım. Ve yönlendirme de yapıyor size. Örnek veriyorum, protein değeriniz azsa işte balık yemeniz, yumurta yemeniz gerekiyor. Vücuttaki su oranınız azsa daha fazla su içmeniz gerekiyor. Egzersiz yapmanız gerekiyor. Bu konuda sizi yönlendiren bir uygulama. Ee, dediğimiz gibi biz çok memnun kaldık. Şu anda da kullanmaya başladık. En azından bazı değerleri görmenizi sağlayan bir cihaz. Yine Xiaomi'nin cihazı olduğu için biz çok memnun kaldık. Daha önce Xiaomi'nin süpürgesini de paylaşmıştık size. Ondan da memnunuz ve hala kullanmaya devam ediyoruz. Umarım siz de memnun kalırsanız. Biz yaklaşık yirmi gündür, yirmi beş gündür kullanıyoruz bu tartımızı. Şu ana kadar da bir sıkıntı yaşamadık. Videonun da faydalı olmasını diliyorum. Görüşmek üzere.